Online bahis sitelerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Youwin sitesine üye olma, para yatırma ve bahis yapma konularında yardımcı olmaya çalışacağız. Bunun için ilk önce sitemizden Youwin linkine tıklıyoruz ve Youwin sitesine giriş yapıyoruz. Evet, Youwin sitesi açıldı. Şimdi kayıt olmak için hemen bakın burada büyük bir şekilde kayıt olma kısmı var. Hemen e-postamızı, adımızı, soyadımızı yaparak kayıt işlemlerine başlıyoruz. Bilgilerimizi girdikten sonra şimdi kayıt olun diyoruz. Asıl üyelik kaydı bu sekmede başlıyor arkadaşlar. Kişisel bilgilerimizi ve hesap bilgilerimizi buraya girdikten sonra üyelik kaydımız tamamlanacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta buraya girdiğiniz bilgilerin %100 size ait olmasıdır. Eğer buraya girdiğiniz bilgiler doğru olmaz ise daha sonra oynadığınız bahislerden kazandığınız kazançları çekme noktasında büyük problemler yaşayabilirsiniz. Bu yüzden bu noktaya çok fazla önem veriyoruz. Lütfen kişisel bilgilerinizi doğru girin arkadaşlar. Şimdi bu bilgileri tamamlayalım ve Youwin hesabımızı oluşturalım. Bilgilerimizi girmeyi tamamladıktan sonra alttaki bilgileri kaydet butonuna tıklayarak üyelik işlemlerimize devam ediyoruz. Şimdi üyelik bilgilerimizi girerken kullandığımız e-mail adresimize bir onay postası gelecek. Bu onay postasındaki linke tıkladıktan sonra üyeliğimiz aktif hale gelecektir. Youwin sitesinden Youwin hesap aktivasyonu adıyla bir e-mail geldi. Şuradaki linke tıklayarak, uzun linke tıklayarak artık üyeliğimizi aktif hale getirebileceğiz arkadaşlar. Tıklıyorum. Evet, artık üyeliğimiz aktif hale geldi. Kullanıcı adı ve şifremizle siteye giriş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptık ve bizi hemen para yatırma bölümüne yönlendirdi. Buradan belirli bir yöntem seçerek neler varmış bakalım. Havale var, kredi debit kartı var, til kart var, EcoPayz var, Cep Bank var, AstroPay kart var, Pay kasa var. Ve burada da limitler bulunuyor arkadaşlar. Ben bu videomuzda AstroPay kart ile ödeme yapacağım. Onun için buradan AstroPay Card'a tıklıyorum. Şimdi AstroPay Card bilgilerimizi girelim ve para yatırma işlemimizi tamamlayalım. AstroPay Card bilgilerimizi girdikten sonra para yatır butonuna tıklayarak para yatırma işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Tıklıyorum.
Para yatırmamız onaylandı. 20 dolar karşılığı 59 lira 54 kuruş hesabımıza yattı. Artık para yatırma bölümünü kapatıyorum. Bakın bakiyemizde 59 lira 54 kuruş bulunuyor. Artık bahis yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, para yatırma işlemimiz tamamlandı. Şimdi bahis yapmaya başlayabiliriz. Ama öncesinde siteyi bir inceleyelim. Yukarıda gördüğünüz gibi tüm spor dallarına ait hızlı linkler mevcut. Buradan istediğiniz spor dalına tıklayarak o spor dalına ait bahisleri görebilir ve hemen onlara bahis yapabilirsiniz. Yine yan tarafta, sol tarafta hızlı linkler bölümü mevcut. Buradan canlı bahise, bugünün maçlarına, hafta sonu maçlarına, Youwin TV'ye ve kampanyalara girebilirsiniz. Yine alt kısımda ligler bölümü mevcut. Buradan da Dünya Kupası, Süper Lig, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Premier Lig, La Liga, Serie A gibi tüm liglere ulaşmanız hızlı bir şekilde mümkün. Orta kısımda şu an oynanan maçları görmekteyiz. Bu maçlara hızlı bir şekilde canlı bahis yapabiliyoruz bu ana sayfadan. Yine spor dallarına göre bakın burada değiştiriyorum. Canlı sporları görebiliyoruz. Futbola geri geldim. Orta kısmın sağ üstünde önemli maçlar. Bu yarınki oynanacak FIFA Dünya Kupası maçları bulunuyor. Önemli maçlar burada yer alıyor. Yine onun altında oynanacak kısmı olarak mesela bakın 232 tane spor müsabakası var oynanacak. Mesela bu maç yaklaşık birkaç dakika sonra başlayacak. Hemen buradan yine hızlı bir şekilde bahis yapabilirsiniz. Şu anda maç kazanına bahis yapma durumu burada aktif. Eğer şuradaki 110'a tıklarsanız hemen bakın çok daha detaylı bir şekilde maç hakkında bahisler açılıyor. Geri geliyorum. Ve en sağda da arkadaşlar bahis kuponlarımız yer almakta. Şimdi standart bir bahis yapalım. Oynanacak maçlardan ilk maça geliyorum. Ev sahibi kazanır diyerek kuponuma ekliyorum. 1.44 oranla kuponuma eklendi. Onun altına da Atletico ve Chapecoense arasındaki maç içinde üst olur diyeceğim. Şu anda buradan bakın toplam goller seçtim. Hemen değişti bakın. 1.5 üstüne 1.50, 2.5 üstüne 2.45 oran veriyor. Ben 1.5 üstü olur diyorum.
Ve şu anda kombine olarak kuponum ikili kupon olarak ayarlandı. Bu kupona 25 lira bahis yapıyorum. 2.16'lık bir oranı var. 54 lira olası kazancım olacak. Onayla dediğim anda kuponum çoklu olarak, kombine olarak onaylanacak. Şöyle de yapabilirim. Tekliyi seçerim. Tekli olarak ikisine de 15 lira derim. Böylelikle iki tane kupon oluşturmuş oluyorum tek maça. Böyle yaptığımda ama potansiyel kazancım 44 liraya düşüyor. Hem de 5 lira daha fazla yatırmamıza rağmen. O yüzden ben çokluyu seçiyorum ve 25 lira 25 lira diyerek kuponumu onaylıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bahisleriniz başarıyla yapılmıştır dendi. Devam diyorum. Artık bahislerim kısmından, buradan kuponlardan bahisleri görebilirim. Eğer istersem bu bahsi şu anda 12.47 liraya bozdurabilirim. Bu bahis bozdurma seçeneği önemli arkadaşlar. Eğer yanlışlıkla bir bahis yaptıysanız veya ileride bahsinizden vazgeçerseniz bu bahsinizi bozdurabilirsiniz. Genellikle biraz daha düşük fiyata bozuluyor. Ama eğer hiç kazanamayacağını düşündüğünüz bir kuponsa bu sizin için büyük bir avantaj. Bunu anladım diyorum. Ben bahsimi bozdurmayacağım. Şu anda açık kuponlarda kuponlarımı görüyorum. Şimdi isterseniz bir de canlı bahis kısmını inceleyelim. Canlı bahis kısmına geliyorum. Bakın burada hızlı linkler altında tıklıyorum. Evet arkadaşlar, canlı bahis kısmı açıldı. Şu anda Belçika Second Division Ligi'nde Roeselare Lommel maçı oynanıyor. 2-0'lık bir durum mevcut. Dakika 76 buradan görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok fazla bahis seçeneği mevcut. Buradaki tüm bahis seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Maç görsellerinden maçı buradan takip edebilirsiniz. Ben şu anda dakika 77'den sonra bir gol daha olabilir diyorum. O yüzden de üst 2.5 diyerek 1.9'dan kuponum eklendi. Ben buna çok fazla risk almadan 10 liralık bir kupon yapacağım. 10 liralık bir kuponla 19 lira yaklaşık bir. Evet, şu anda bahsimiz alınıyor. Bahisleriniz başarıyla yapılmıştır. Eğer bir gol daha gelirse bu süre zarfında kazanmış olacağız. Evet arkadaşlar, canlı bahsimizi de yaptık. Dilerseniz canlı bahis kısmını biraz daha inceleyelim.
Sol tarafta bakın aşağıya doğru inen bir sürü maç göreceksiniz. Sadece futbol yok tabi. Bakın burada basketbol da var. Hatta şöyle yapalım. Futbol sekmesini kapadım. Bakın burada basketbol var. Şu anda oynanan basketbol maçlarını da görebiliyorsunuz. Tenis maçları, dart oyunu var mesela şu anda oynanan bir de. Veya oynanacak bölümden tıkladığımda bakın 16 tane futbol müsabakası canlı bahiste oynanacak durumda olacak. Buna da buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ana sayfamıza dönelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Youwin sitesi hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Nasıl üye olunur, nasıl para yatırılır, nasıl bahis yapılır videomuzda detaylı bir şekilde inceledik. Umarım işinize yaramıştır. Herkese bol şans ve bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.